Osmaniye merkezli dört ilde Y P G P K K terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan üç şahıstan ikisi tutuklandı. Edinilen bilgiye göre Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü, Y P G P K K terör örgütlerinin faaliyetlerine yönelik çalışma başlattı. Çalışmalar çerçevesinde silahlı terör örgütü içerisinde faaliyet yürüttükleri ve eylem yapmak amacıyla Türkiye'ye yasa dışı yollardan geçiş yaptıkları tespit edilen dört şahsa yönelik Osmaniye merkezli Mersin, Diyarbakır ve Mardin'de eş zamanlı şafak operasyonu düzenlendi. İstihbarat Şube'nin de destek verdiği operasyonda H M, A H ve A A isimli Suriye uyruklu şahıslar gözaltına alınırken A C isimli şahsın da aranmasının devam ettiği öğrenildi. Adreslerde yapılan aramada da çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden A A ve H M isimli şahıslar çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.